Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber e, ne oynayacağım? Minecraft oynayacağım. Evet, şu an ormanlık bir yerdeyiz. Ormanlık alanları çok sevdiğimi hepiniz biliyorsunuz zaten. O ne lan, orada bir şeyler yürüyor. Şuraya zıplayayım moruk. Yemin ediyorum kanguru gibi zıplıyorum. Bu ne lan? Ha, bu arada intromuzu girelim.
Slenderman oyunda. Süleymander oyunda.
Intro girsin bu arada videoyu geçmeden. Tamam, intromuzu girdik. Videosuna, videoların arasında beğeni isteyeceğim. YouTube'da böyle bir şey varmış herhalde. Ben de beğeni isteyeyim değil mi kardeşim? Bizim ne eksiğimiz var? Ulan kravatı yamuk yapmışız. Oo, yüzüyoruz lan. Yüzmeyi biliyoruz. G T A Vice City'de adam yüzemiyor moruk. He, can yeleğiyle yüzüyor. <laughs> Evet. Ağaçlara zarar vermeden ev yapmam lazım. Ormanda ev yapacağım. Topraktan mı yapsam, kumdan mı yapsam düşünüyorum ama kumdan ev yapsan osursan millet duyar yemin ediyorum. Zombiler osuruk sesinden kaçar. Ondan topraktan değil de topraktan yapalım ya. Toprak iyidir ya. Kumdan yapmayalım. Ha, gidiyoruz şu an. O ne lan? İnekler dağa çıkmış moruk. Allah Allah. Bak buranın manzarası da güzelmiş ya. Buraya üç artı bir ev koyarım ben. Ben de oyunu yeni oynuyorum. Yeni daha şey yaptık. Şurayı delelim, şurayı deşelim. Kerem dağları gelmiş. Aslı için biz iki toprak mı delemeyeceğiz kardeşim ya? Ulan del del bitmiyor moruk. Matkaba döndüm ya. Del del. Del de bilgisayar markası, espri yapayım dedim de iğrenç bir espriydi. Bu arada daha çok böyle benimle oyun videoları istiyorsanız şey yapmayı unutmayın. Ulan şöyle biraz kendimi atayım. Yani beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeniye göre. Hatta o introyu da gir belki. O introyu da gir.
Bu videoyu beğenen herkesin Ferrari'si ve Lamborghini'si olsun ve yerden beş yüz lira bulsun. Bulduktan sonra inşallah Y G S çalışmadan beş yüz puan yapıp çok güzel bir üniversiteye gitsin ve orada çok zengin bir iş adamı olsun. Oradan holding sahibi olup mutlu mesut hayatını sürdürsün. Evlensin, çoluk çocuk barkı olsun.
Ha, evet. Şimdi burayı kazıyoruz ki evimizi nereden yapacaktık arkadaşlar? Topraktan yapacağız. Ulan topraktan geldik. Topraktan gideceğiz arkadaşlar. Ondan evimizi niye topraktan yapmıyoruz ya? Evimizi neden topraktan yapmıyoruz arkadaşım? Şu an gidiyoruz. Dağa çıkıyoruz. Heidi gibi bir Peter'ımız yok. Şuraya yapalım. Heh, burası güzel. Ben buraya var ya, evim şahane Selim Bey gibi buraya evi döşerim hacı. Ev benden sorulur zaten biliyorsunuz. Burayı döşüyorum ben. Yanlış anlamayın, döşüyorum derken evi döşüyorum. Şöyle şekiller yapalım.
Bakalım böyle. Şurayı da döşeyelim. Şimdi biz evi yaptık mesela. Bu evi yaptık. Sıçacak bir yer lazım arkadaşlar. Ben biliyorsunuz bol bol benim metabolizma çok hızlı çalışıyor. Çünkü ormanda koş, et, geç, statik ver, metabolizma hızlı bizim. E nereye sıçacağız ya? Şuraya sıçmak için yer yapıyorum arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Biz de yani e, insanız yani. Bizim de sıçmamız lazım moruk. Yaratığız diye böyle de olmaz. Koy şuraya. Heh. Heh, şurayı döşüyorum moruk ben ya. En güzelinden. Şu üstünde yapalım. Kralım da duvardan hayalet Casper değiliz ya. Biraz daha toprak alalım ya. Ya odunla modunla oğlum ağaçlara niye zarar veriyorsunuz? Sizin yüzünüzden ormana gidemiyoruz ya. Ağaç kesmeyin kardeşim, bu da kamu spotu olsun ya. Bunu da belki bir intro koy da buna da güzel olsun. Ağaç kesmeyin kamu spotu. Yeni tarifler. Neden bu yemek tarifi mi? Tarifler açıldı diyor yukarıda. Yeni tarifler diye. Bu arada Minecraft oynayan arkadaşlar, Minecraft oynamama kaç puan veriyorsunuz? I M D B'den gibi düşünün. Güzel oynuyor muyum? Bu seri devam etsin mi? Yani Minecraft değil de atıyorum mesela G T A beş olsun. G T A beş olmaz. O biraz gigabyte'ı fazla. Bunun yerine statik videoları yüklediğim için bilgisayarın gigabyte'ı kotası doldu. Ha, şuradan bir zıplayalım. Bu ev dayanıklı biliyor musunuz? Bu Japon evi gibi topraktan, asıl ev topraktan olurmuş zaten. He, şu üstünü de döşeyeyim de. Hay maşallah, hay maşallah. Döşe döşe. Yapıştır, döşe döşe döşe. Evet, evet. Mükemmel bir ev oldu ya. Tasarım harikası, yemin ediyorum bu evi gören adam ağzı açık kalır ya. Benim ağzım olmadığı için açık kalamıyor ondan. Yoksa ağzım açık kalırdı. Nereden konuşuyorsunuz diye sorular var. Cevaplayamıyorum arkadaşlar. Özel soru bunlar. Ev karanlık oldu. Bunun için ne yapmak lazım ya? Da ben aydınlığı çok sevmiyorum. Farkındaysanız e, evde ışık kullanmıyorum. Gündüzleri güneş ışığıyla kendimi şey yapıyorum. Bir de yatak yapacağız. Bir şeyler yapacağız. Onları bulmak lazım. Şöyle ormanlara girelim. Ma- mağara buldum lan. Bu ne lan? Ayı mayı yoktur inşallah burada. O ne lan? Örümcek yüzüyor. Lan örümceğin götünde ağzı var lan. Bu nasıl bir örümcek lan? Puh! Senin gibi örümceğe örümcek yüzer mi lan? Evet şöyle bakalım. Bu lav herhalde. Lan! Oo, bedava ısıyı da buldum hacı. Ben burada ısınırım ya. Bundan bir kova alsam ben ısınırım.
O ne lan? Oğlum. Ne oluyor? Ay maşallah. Ulan korkudan statik verdik lan. Vur. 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 Vur lan. Heh. E gel lan buraya. Sen beni korkutacaksın, ben ormanların kralıyım lan. Kodumun. Lan siz kimsiniz lan? Kime şekil şukul yapıyorsunuz lan? Lan önümü göremiyorum. E şurada, şurada şeyler var ya. Dur bakayım, sağa sola bakayım biraz. Ay Allah, bu neresi burası hacı ya? Şuradan zıplayayım da bir şeyler vardır. Elmas, gümüş mümüş. Burada kaldık lan buradan. Şurada zıplayayım bakayım. Ay yanıyorum lan, yanıyor. Götüm yanıyor, götüm yanıyor, götüm yanıyor. Berke götüm yanıyor. Koş lan. Koş üfle. Lan gittik öldük. Bu arada Berke'nin hesabından oynuyorum Minecraft'ı. Fakirim, param yok. Bilgisayarım yok. Burada acın trak yapayım da prim kasayım biraz. Evet. Gidiyoruz yine arkadaşlar. Ulan o koyunlar ne yapıyor da? Şöyle hızlı tuşuna da basalım arkadaşlar. Biraz hızlı gidelim ya. Bismillah. Zıplıyorum. Bu ne ulan burası? Mağara mıdır? Neresidir burası? Ay yogi falan gelmesin hacı buraya. Vallahi korkmadım değil ha. Aa koyunlara bak lan. Koyunlar hepinize koyayım lan. He, koyun yatları espri nasıl? Burada ne var ki hacı ya? Ulan bu koyunlar yere sıçmış. Lan niye sıçtınız yere? İt oğlu itler. Temizleyin lan. Yolun ortasına sıçılır mı lan? Terbiyesizler taşa sıçmışlar. Betona oturacaklar. Çocuklar olmayacak. Sonra koyunların neden nesli tükeniyor? Şuraya zıplayalım bakalım. Burada oğlum burası ne lan? Game of Thrones şey gibi karlı buralar. Uludağ'a mı geldik, ne yaptık? Vallahi götüm dondu hacı ya. Buradan gidelim. Aa kum buldum lan. Kumu gördünüz mü? Kumdan kalem yapsam lan. Bu, bu kum yetmez hacı. Bu ne lan? Bizim plajda daha çok kum var. Böbreğimde daha çok kum var. At mı lan bu? Binebiliyor muyuz buna? Lan şit koyarım sana ya. Ne yapıyor lan bu? Lan tükürme lan. Bu lama mı lan? Tükürüyor lan. Puh. Puh. Ben, ben de atayım ona bari. Terbiyesizler. İnşallah ananı bulama. Espri nasıl hani lama ya, bulama. Hihihi.
Cevaba bak, bak ya.
Şimdi buradan gidiyoruz arkadaşlar. Yine bak bir yere geldim. Bu ne lan? Çok karanlık la burası.
Yarasalar olmasın hacı burada. Oyunu bu arada bilmiyorum. Minecraft oynayan kardeşler küfür etmeyin şimdi. Bildiğim kadarıyla oynuyorum lan. Ormanda dolaşan bir insanım ben. Normalde böyle ilk defa gördüm. Ben geometri dersinden sıfır beş almış bir, bu zamana kadar sıfır beş değiştiğim için karelere karşı bir e, anormalliğim var hacı. Tabii kareyi sevmiyorum ben ya. Üçgen hiç sevmem zaten biliyorsunuz. Illuminati ile mevzum var. Arkadaşlar daha çok e, Slenderman'le oyun istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Yani namı değer Süleyman Derle ile beğeni atıyorsunuz. G T A Kurtlar Vadisi, G T A bilmem ne ne varsa artık oynarız. E, G T A yerine de atıyorum Counter da atarız biliyorsunuz. Ben çok iyi Dust iki oynarım. Dust iki map'inde ustayımdır. Bu arada like atın. Hepinizi seviyorum. Ben de YouTuber olacağım. Beni de izleyin. Statik.